Evet, bir önceki videoda siteyi yayına aldık. Ancak site üzerinde zaman içerisinde yapmış olduğumuz değişiklikler olabilir. Bu tür değişiklikleri tekrar tekrar siteye yüklerken her seferinde export al, Firefox'a tekrar yükle, FireFTP ile tekrar yine internet sitenizde yani FTP hesabınızda yükleme gibi işlemlerden ziyade Adobe Muse içerisinde bulunan Upload FTP seçeneğini kullanabiliriz. Bunun için sitemizde öncelikle birkaç değişiklik yapalım. Öncelikle Muse içerisinde SEO teknikleri başlığı altındaki eğitimleri anlatırken şurada hakkımızda sayfasında kalmış olan bir metin var. Şu metni siliyorum. Daha sonrasında yine plan görünümüne geri dönüş yapıp eğitimler ve iletişim, bunlar direkt bu şekilde HTML uzantısı olarak export edileceği için bunları isimlerini Türkçe karakter olacak şekilde şöyle tekrar düzenliyorum. Genelde Muse içerisinde alınmış olan exportlar direkt işlemi yapıyor ama ne olur ne olmaz bu tür değişiklikleri ve düzenlemeleri sizin tarafınızdan yapılmış olması, farklı işletim sistemleri veya farklı tarayıcılar veya farklı cihazlardan giriş yaparken sorun yaşamamanıza yardımcı olur. Bu şekilde hazırlığımızı yaptık. Hatta şöyle ana sayfaya gelelim. Değişikliği görebilmek için şu ana sayfadaki alttaki bandın rengini değiştirelim. Şu şekilde bandı seçili hale getiriyorum. Getirdikten sonra üst taraftan şöyle farklı bir renk tonu seçerek ilgili değişikliğimi yaptım. Klavyeden Macintosh kullanıcıları Komut S, Windows kullanıcıları Ctrl S diyerek değişikliklerinizi kaydedebilirsiniz. Belgeyi kaydettikten sonra şimdi FTP'yi nasıl yükleyeceğimize bakalım. Bunun için File üst menüsü, Upload to FTP Host. İlgili Connect to FTP Server penceresi açılıyor. Yani FTP Server ile bağlantı kur. FTP Server bölümüne ftp.demovidemy.com adresini yazıyorum. Daha sonra ilgili FTP adresim için bana gönderilmiş olan kullanıcı adımı yazıyorum. Ve sonrasında da şifremi yazıyorum. Bundan sonrasında da şifremi yazdıktan sonrasında Next butonuna basıyorum. Adobe Muse'un özelliklerinden bir tanesi de browser üzerinde bazı temel ayarlamaları değiştirebilmenize müsaade etmesidir. Bu tür özelliklerin açılmasını istiyor musunuz diye soruyor. Bunu yes olarak cevap verebilirim. FTP bilgilerini kaydetti. Hangi klasör içerisinde kaydedeceğini burada soruyor. Üst tarafta domain adımız zaten var. Alt tarafta da yine sadece düzenlenmiş, değiştirilmiş dosyalar mı yoksa bütün dosyalar mı? Az önce hatırlarsanız ilgili birkaç tane HTML dosyasının yani sayfanın ismini değiştirdik. Türkçe karakterli kullanılan HTML dosyaları yerine İngilizce karakterli olan HTML dosyaları hazırladık.
Burada biz All Files seçeneğini seçiyoruz. Buna benzer sayfasal değişiklikler, sayfa isimlerinde dahi değişiklikler yaparsanız All Files'ı seçmeniz en doğrusu olacaktır. Ama sadece sayfalar içerisindeki temel birkaç değişiklikse konu, o zaman Only Modified Files seçeneğini seçmeniz yeterlidir. OK butonuna basıyorum ve upload işlemi başlıyor. Evet, şu an tamamladı. Server'ı kontrol ediyor. Bir önceki videomuzda da HTML olarak export alırken de karşımıza çıkan yine hata, iletişim formlarında kullanılan e-posta adresindeki domain uzantısıyla web sitesinin domain uzantısı farklı olduğunu söylüyor. Bunu bu şekilde kullanamayacağımızı ve değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. Bu örnek bir site olduğu için buna çok fazla dikkat etmiyorum. Ama siz kendi çalışmalarınızda mutlaka ve mutlaka Muse içerisinde eklemiş olduğunuz iletişim formlarında ilgili gönderilen e-posta kısmında bu domain ile birlikte hazırlanmış olan bir e-posta adresini kullanmaya dikkat edin. OK butonuna basıyorum ve Firefox'a geri dönelim. Alttaki bakalım değişikliğimiz olmuş mu? Hemen siteyi yeniliyorum. Ve değişikliğimiz direkt geldi. Hakkımızda sayfasındaki yazı da gitti. Şöyle yukarıya çıkıp eğitimler ve iletişim sayfalarında ulaşabiliyorum. Evet.